Konya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ile Seydişehir Narkotik Büro Amirliği ekiplerince önceki gün bir araçta özel bölmeye gizlenmiş şekilde 12 kilo 450 gram esrar ele geçirilmiş ve olayla ilgili 5 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan şüphelilerden KA isimli şahıs emniyette ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Diğer şüphelilerse emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Seydişehir Devlet Hastanesi'nde yapılan sağlık kontrolünden geçirildi. Adliyeye sevk edilen 4 şüpheliden HK, ED çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer şüpheliler GK ve İK ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.